Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle betonda sıkça karşılaşılan bir sorun olan ettringit hakkında konuşacağız. Ettringit, betonda oluşan bir mineraldir ve bazen simento basili olarak da adlandırılır. Peki bu ettringit tam olarak nedir ve neden betonu tahrip eder? Gelin hep birlikte inceleyelim. Simento üretiminde, çimentonun erken sertleşmesini sağlamak için alçıtası kullanılır. Alçıtası, simento ile reaksiyona girerek ettringit adı verilen bir mineral oluşturur. Ettringit, normal koşullar altında betonda zararsız bir mineraldir. Ancak, belirli koşullar altında, ettringit aşırı miktarda oluşabilir ve betonda ciddi sorunlara yol açabilir. Ettringit, betonda bulunan su ile reaksiyona girerek hacmini genişletir. Bu genişleme, betonda çatlaklar ve diğer hasarlara neden olabilir. Ettringit ayrıca betondaki çelik donatıya da zarar verebilir. Ettringit, betondaki çelik donatıya yapışarak, donatı ile beton arasındaki bağın zayıflamasına neden olur. Bu da betondaki çelik donatıların korozyonuna yol açabilir. Peki ettringit oluşumunu nasıl önleyebiliriz? Ettringit oluşumunu önlemek için birkaç yöntem vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. Alçıtası miktarını azaltmak, simento üretiminde kullanılan alçıtası miktarını azaltmak, ettringit oluşumunu azaltmaya yardımcı olabilir. Su-simento oranını düşürmek. Betondaki su-simento oranını düşürmek, ettringit oluşumunu azaltmaya yardımcı olabilir. Betona katkı maddeleri eklemek. Bazı katkı maddeleri, ettringit oluşumunu azaltmaya yardımcı olabilir. Betonu doğru şekilde kurlemek. Betonu doğru şekilde kurlemek, ettringit oluşumunu azaltmaya yardımcı olabilir. Ettringit, betonda ciddi sorunlara yol açabilecek bir mineraldir. Ettringit oluşumunu önlemek için yukarıda bahsedilen yöntemleri kullanmak önemlidir. Unutmayın, betondaki ettringit oluşumunu önlemek, betondan uzun yıllar boyunca faydalanmanızı sağlayacaktır. Merhaba arkadaşlar, bugün betonda ettringit oluşumunu ve neden olduğu hasarı ele alacağız. Ettringit, betonda görülebilen ve ciddi sorunlara yol açabilen bir mineraldir. Betonda ettringit oluşumu, alçı ve simento arasındaki reaksiyon sonucu gerçekleşir. Alçı, simento üretiminde kullanılan bir katkı maddesidir ve betona dayanıklılık ve istenebilirlik kazandırır. Ancak, alçı ile simento arasındaki reaksiyon, ettringit adı verilen bir mineralin oluşumuna yol açabilir. Ettringit, betonda genişleme ve çatlaklara neden olabilir. Bu da betondaki çelik donatıların korozyonuna ve yapının genel dayanıklılığının azalmasına yol açabilir.
Ettringit oluşumunu önlemek için alçı ve simento karışımının doğru bir şekilde kullanılması önemlidir. Alçı miktarı, simento miktarına göre dikkatlice ayarlanmalıdır. Ayrıca, betona yeterli miktarda su eklemek de önemlidir. Ettringit oluşumunu önlemek için, alçı çimento karışımını kullanırken bazı önlemler almak gerekir. Örneğin, alçı miktarını azaltmak, simento miktarını artırmak veya betona yeterli miktarda su eklemek ettringit oluşumunu azaltabilir. Ettringit oluşumu, betonda ciddi sorunlara yol açabilecek bir durumdur. Bu nedenle, alçı ve simento karışımını kullanırken dikkatli olmak ve ettringit oluşumunu önlemek için gerekli önlemleri almak önemlidir.